Selamlar arkadaşlar, kanala ve videoya hoş geldiniz. One Man Squad girdim. Direkt Nova'ya çakılacağım. Gelenler bayağı olacak diye tahmin ediyorum. Evet, bir takım, iki takım, iki takım gördük. Eminim görmediklerim de vardır. Biraz şanslı olursam silah verirse temizlerim diye düşünüyorum. Aynen öyle. Silah. İki nak. Ay. Seni bitireyim de. Vermedim bir silah. Uğraşıyoruz oyun. Hı. Evet. Neredesin kardeş? Evet, sen de yat. Abi canı yok. O da can basacak muhtemelen. Basmadı, geliyor. Lan canın yok canın. Ben de bir yandan silah ve mermi bakıyorum ama yok. Burada.
Bot var suda. Ne var? Mermi, silah. Orada da bir şeyler var. Ama buralar bitmedi. Bak duydum bile. Sen de yat kardeşim. Ne var? Oh oh oh. Burası hala yanıyor. Oh, dürbünüm doldu. Çok güzel. Allah. Oradan bir takım geliyor. Hadi bakalım. Canım toplamam lazım. Suda bir bot daha var. Onları biraz unutturmam lazım kendimi. Yoksa iki kişi dalarlarsa bitirirler beni. Mermi için UMP'ye geçiyorum. Gördüm. Vay be, bir kişiymiş. Orada birileri daha var. Tekrar açı alacağım. Hem mermim yok, hem yeleğim yok gibi bir şey. 9 kilo oldu. Şu da 10 oldu. Bir bot daha geldi muhtemelen. Yani 11 kilo ulaştım 3-5 dakikada. Ama sıkıntılı. Mermim yok çünkü her an ateş gelebilir. Buranın temiz olduğunu düşünmüyorum. Hala birileri var. Hatta belki takım bile olabilir.
Ses. Bot değil. Bottan da farkı yok. Allah. Ben biliyordum ya. Bayağı kişi atladı. Anca bu. Tek başıma bu kadar.